Merhaba arkadaşlar. 3A eşittir B eşittir 4C olmak üzere 1 bölü A, 1 bölü B, 1 bölü C'nin toplamı 40. Bizden istenilen B nedir diyor. Şimdi 3A, B, 4C birbirine eşitse A yerine 4K, B yerine 12K, C yerine 3K yazarım. Nerede? Şurada. 1 bölü A yani 1 bölü 4K, 1 bölü B yani 1 bölü 12K artı 1 bölü C yani 1 bölü 3K eşittir 40. Şimdi arkadaşlar her iki tarafı 12 ile çarpıyorum. 12 bölü 4 3 bölü K yapar. 12 bölü 2 1 bölü K. 12 bölü 3 4 bölü K eşittir 12 çarpı 40. 3 bölü K, 1 bölü K, 4 bölü K'nın toplamı 8 bölü K eşittir 12 çarpı 40. 8 ile 40'ı sadeleştirdik. 5, 5 kere 12 60. 1 bölü K 60 ise K eşittir 1 bölü 60 olur. B neydi arkadaşlar? B 12K idi. K yerine 60 yazdım. 12 bölü 60 o da 1 bölü 5 olur. Sorunun cevabı D şıkkı. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.